Bu bizim garibimiz ikinci günüdür yas tutuyor, ağlıyor ve yas tutuyor ve kediler ciğeri çok sever, yemiyor hayvan. Garip, bebeğim. Garip, garip. Bana bak bakayım. Bana bak. Bana bak. Ne oldu yavrum? Ne oldu? Ne oldu? Düşünün, insanlar bizim hakkımızda kötülük istiyor. Ve bu hayvan her gelen nefsin perdesinde görüyor, bitkisel hayata giriyor. Demin damla şekerim düştü. Düştüm, bayıldım. Ve kendime geldim, hayvana yemek vereyim diye saat 9 ve sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum. Bu hayvan burada kalsa yan aklını oynatır, yan minicik kalbi dayanmaz. İnsanların gerçek yüzünü görmeye hayvan bile dayanamıyor. Hazreti Ebu Bekir'e gidiyor, bir koyunun kulağına bir şey söylüyor ve bu koyun her gün zayıflıyor, bir deri bir kemik kalıyor. Ya Ebu Bekir, sen bu hayvana ne söyledin diyor. Bir şey söylemedim ki diyor. Ama diyor sen bir şey söyledin diyor. O günden beri bu hayvan bir deri bir kemik kaldı diyor. Hazreti Ebu Bekir diyor ki ne? Ben sadece o hayvana bir şey söylemedim. Sadece ölüm var dedim. Başka hiçbir şey söylemedim. Ve o hayvan ölümün var olduğunu öğrenince yemeden içmeden kesiliyor. Bugün aklınızla cenneti biliyorsunuz, cehennemi biliyorsunuz, Cenab-ı Allah'ın sınırsız hikmet ilahisini biliyorsunuz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı biliyorsunuz ve her şeye rağmen şeytan vaat verdiğinde uyuyor, şeytana sikiliyor, beli yerde sürünen zavallılar durumuna geliyorsunuz. 28 yıldan beri beli yerde sürülen bir toplum ve cemiyeti ayağa kaldırmaya çalışıyorsun. Her seferinde akreplik yapıp insanları sırtından vuruyorlar. Bu akrep meselesini kedi buradayken, yüreğim yanıyorken tekrar söyleyeyim. Garip ama boş ver, neyi anlatayım ki? Keşke insanlar bu kedi gibi olabilseydi. Cenab-ı Allah'ın gelen azabını görüyor ve bu hayvan gelen nefsin perdeleri vuruyor ve bu hayvanı sersemletiyor. Zaman zaman aklı gidiyor. Yani sizin üzerinize gelecek olan belayı musibeti bu hayvan dahi görüyor. Siz işlediğiniz günahlardan dolayı gönlünüzü o kadar kararttınız ki. Bakın.